Sevgili bahis severler, değerli canlıcılar, ben Göktürk Erdem. Bugün yine size köşe vuruşundan köşeye dönmeye geldim. Bugün sizlere yarın oynanacak olan Trabzonspor, Gaziantep, Tottenham Arsenal, Nottingham Forest, Manchester City, Bournemouth Brighton, Mainz Köln, Darmstadt Heidenheim, Napoli Roma ve Porto Sporting maçlarını aktaracağım. İlk olarak ülkemizdeyiz. Trabzonspor Antep maçındayız. Trabzonspor kupada galip geldi. Kupayı almak isteyecektir. Aynı şekilde ligde 3. olup Avrupa kupalarına gitmeyi isteyecektir. Ama zaten ortalamalara baktığımızda iki takımın da çok korner atıp yemediğini görüyoruz. Bu yüzden biz 9.5 alt olarak 9.5 alt korner olacağını düşünüyoruz. İngiltere'deyiz. İngiltere Tottenham Arsenal derbi maçı. İngiltere maç fazlasıyla lider. Arkasında Manchester City var. Liverpool yine yara aldı, puan kaybetti ama hiç belli olmaz. Bu yüzden Arsenal'ın da mutlak galip geleceğini düşünüyoruz. Galibiyet için sahaya çıkacağını düşünüyoruz. Tottenham da derbiyi kazanıp kendini aslında rahatlatmak isteyecektir. Bu yüzden 9.5 üst korner olacağını düşünüyoruz. İngiltere'de devam ediyoruz. Nottingham Forest, Manchester City. Manchester City'nin maçı eksik. Arsenal'ı takip ediyor. Aynı şekilde Nottingham Forest'ın da küme düşme ihtimali çok yüksek. Bu yüzden iki takım da birbirine karşı açık oynayacaktır. Zaten istatistiğe baktığımızda 10.5'a 11.2 gibi bir istatistik var. Bu yüzden biz 10.5 üst korner olacağını düşünüyoruz. İngiltere son maçımız Bournemouth Brighton. Rahat iki takımın maçı. İki takım da birbirlerine galip gelmek için sahaya çıkacaktır. Her takım olduğu gibi. Bu yüzden açık bir maç bekliyoruz. Kenarlardan iki takım da iyi olduğunu biliyoruz. Bu yüzden biz 8.5 üst korner olacağını tahmin ediyoruz. Sizlere tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Mainz Köln maçındayız Almanya'da. Mainz kendini kurtarmak için sahaya çıkacak. Köln de zaten küme düştü sayılabilir. Ama burada hiç belli olmaz. Bu yüzden biz iki takımın da kendini tartacağını düşünüyoruz. 9.5 alt korner olacağını düşünüyoruz. Almanya'da devam ediyoruz. Darmstadt küme düştü sayılır. Heidenheim yine orta sıralarda iyi oynayan bir takım. Bu yüzden zaten kendi maçlarında olduğu, korner olduğu oran baktığımızda 10.3. Bu yüzden de biz bu maçı 8.5 üst korner olacağını tahmin ediyoruz. İtalya'dayız. İtalya'da Napoli Roma. Yani istatistiğe bakıyoruz. Bu maç için söylenecek çok bir şey yok. Zaten Roma Avrupa'dan elendi. 5. lig için savaşıyor. Yani bir hedefi yok. Aynı şekilde Napoli'de. Zaten iki takımın ortalamasına baktığımızda yani çok korner atıp çok korner yiyen bir takım değil. İkisi de 9.5 altı olacağını düşünüyoruz. Son maçımız Porto Sporting. Şampiyonluk yarışı var. Burada Sporting zaten lider. Bu yüzden de bu maçı da kazanıp artık perçinlemek istiyor şampiyonluğu yürüyüşünü. Bu yüzden biz 8.5 üst korner olacağını düşünüyoruz. Bugün de en çok güvendiğim iki maçı söylüyorum size arkadaşlar. Tottenham Arsenal 9.5 üst, Porto Sporting Lisbon 8.5 üst korner olarak kuponlarınıza yazabilirsiniz. Bugün yine benlik bu kadar. Pazartesi günü aynı şekilde saat 19.00'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.